Sürelerde gerçekleşiyor. Kişinin dolaşımsal kan değerlerine göre değişmekle birlikte.
Evet.
Öncesinde bir formumuz var. Belli bir sorgulama yapıyoruz kişiye.
Kolunuzdaki şişlik olduğu zaman elinizi açıp kapatıyorsunuz. Bu indiği zaman siz de elinizi serbest bırakın, olur mu? Sağ olun. Sağ olun. Teşekkürler. Vereceğim artık, alışmam lazım ama.
Düzcespor Kulübü olarak, ben dahil olarak 4 tane yönetici arkadaşım, 28 tane futbolcu kardeşim, bir tane teknik heyetten hocamız Covid hastalığı geçirdik. Zor bir süreçten geçiyoruz ülke olarak. İnşallah bir hayat kurtarırız, inşallah insanlara bir hayat kurtarırız, faydalı oluruz inşallah.
Çünkü çok talep geliyor. Biz bu cihazı Düzce'ye kazandırdık. Onlar da biz Düzce için ne yapabiliriz diye sahaya çıkıyorlar.
Evet.
Burada da aynı şekilde geldiler. Düzce için bir şey daha yapabilir miyiz dedi. İnsanlarımız için bir şey yapabilir miyiz endişesini duyarak bu şekilde davranışlarından dolayı biz kendilerini tekrar tebrik ediyoruz.
Ben de teşekkür ederim.
Çok sağ olun, çok teşekkür ediyoruz.
Halil.
Tabii ki de zor bir süreçten geçtik. Ben kendim de zor bir süreçten geçtim. Ağır atlattım hastalığı. Herkese yani elinden geldiği kadar yardım etsin. Çünkü çok zor, gerçekten zor bir hastalık. Herkes yardım etsin yani.